Hepinize merhaba. Yine bir Goril Faruk meydan okumasına hoş geldiniz. Bütün çikolataları yiyip susayacağım. Ve bu su dolu bardağı, hatta göstereyim şöyle. Su dolu bardağı içeceğim. <gasps> Yere döküldü. Allah. Neyse. Birinci çikolata. İkinci çikolata. Ve üçüncü çikolata. Boğazımda kaldı. Hemen geliyorum. Arkadaşlar hala suyu göstereyim. Dop dolu. Bakın, tamam mı? Tamamsa içiyorum. Çok fena. Susadım. üç, iki, bir. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu tekleyeceğim. Meydan okuyorum. Bundan iki bardak daha içmesini istiyorum Goril Faruk'tan.
Bugün size ben seni burada yemeğe götüreceğim. Önemli bu şeyler
Ah, yine bir Goril Faruk meydan okumasıydı. Harbiden <coughs> çok tehlikeli bir şey. Siz yapmayın. Görüşürüz.